Herkese merhabalar. Pazartesi sabahını piyasaları takip edenler kötü karşıladılar. Zaten gece 3'ten beridir bir düşüş eğilimi vardı. Pazar kapanışları bizler için önemli biliyorsunuz. Ama buradaki nedenleri söylemek isterim ki herhangi bir panik veya işte malı satmak gibi bir şey yaşamayalım diye. Birincisi bugün Japonya'da sonbahar ekinoksu. O nedenle bugün piyasalar kapalı. Genelde kapalı piyasalar özelinden gelen haberler, gelecek olan kötü haberler de aynı şekilde kripto piyasası üzerinden anlaşılabilir. Ve Japonya tarafında bir faiz indirimi gündemde. Özellikle yeni başbakan adayı Japonya'nın Bank of Japan'ın faiz arttırımını destekliyor. Bir diğer konuda Tokyo yönetiminin Amerika tarafından Filistin devletini tanımaması üzerine baskı yemesi ve bunun açıklanması. Avrupa'da pek çok ülkenin şu anda Filistin tanımak üzerine adımlar attığını biliyorsunuz. Bunların hepsi birleşince ilk olarak kripto piyasasını etkiliyor. Şimdi bundan sonrasında altına bakarsanız o da yükselecektir.